Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu videomuzda kırk kilit duasını okuyacağız. Aslında kırk anahtar duası olarak geçmekte kitaplarda ama bazı yerlerde de kırk kilit duası olarak geçmekte. Şimdi bu duanın faziletinden bahsedeceğiz öncelikle. Sonrasında kırk adet Kur'an-ı Kerim'in en özel ayetlerinden oluşan kırk anahtar duasını seslendireceğiz arkadaşlar. Seslendirmeye geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına da bir amin yazmayı unutmayalım inşallah. Bu dua tüm kötülüklere ve büyücülere karşı koruyucu dua etkisindedir. Aynı zamanda insanın nasibini açan, kapıları açan bir duadır. kırk anahtar duası olarak geçmekte. Hazreti Fatıma annemiz tarafından bu dua günümüze kadar ulaşmış. Sorunlardan kurtulmak için büyük mucizevi bir duadır. Kısmet ve nasip kapılarının ardına kadar açılması için, bağlı işleri çözmek için, evlenmek isteyip de bir türlü karşısına hayırlı kısmet çıkmayan kardeşlerimizin karşılarına hayırlı kısmet çıkması için, iş arayıp kendisine uygun iş bulamayan kişilerin bir an önce güzel bir işe sahip olması için, başımıza gelen sıkıntıları, sorunları çözmek için, düşmanları kovmak için, bize karşı bütün tuzakları bertaraf etmek için, bize karşı kötü niyetle biri yaklaşıyorsa o kötü niyetini o kişinin başına geçirmesi için, evlilik niyeti için özellikle de cuma günü sabah namazından sonra bir suya okunup o su içilirse çok büyük bereket ve faydası görülür ve bu suyu gusül abdesti alınan suya da katarsanız arkadaşlar çok güzel olur. Arınma açısından, temizlik açısından, manevi günahlardan arınma, uzaklaşma açısından çok önemlidir. Karı koca arasındaki muhabbet için su, çay veya meyve suyuna okunur. İkisi de içer ve bunun sonucunda evde huzursuzluk varsa, karı koca arasındaki muhabbet yoksunluğu varsa Allah'ın izniyle bu yoksunluk ortadan kalkmış olur. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Birincisi arkadaşlar Fetih suresinin birinci ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. İnna fetahna leke fethan mübina. İkincisi Zümer suresi yetmiş üçüncü ayet.
Selamun aleyküm tibtum fedhuluha halidin. Üçüncüsü Tevbe suresi yüz yirmi sekizinci ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad câekum rasûlun min enfusikum aziz aleyhi mâ anittum harisun aleykum bil mu'minîne raûfur rahim. Dördüncüsü Ali İmran suresi yüz doksan birinci ayet. Rabbena ma halakte hâzâ bâtila subhaneke fekina azâben nâr. Beşincisi En'am suresi seksen üçüncü ayet. Ve tilke huccetuna âteynâhâ İbrahîme alâ kavmih nerfa'u derecâtin men neşâ inne rabbeke hakîmun alîm. Altıncısı İsra suresi seksen birinci ayet. Ve kul câ'el hakku ve zehekal bâtil innel bâtile kâne zehûkâ. Yedincisi İsra suresi seksen ikinci ayet. Ve nunezzilu minel Kur'ani mâ huve şifâ'un ve rahmetun lil mu'minîne ve lâ yezîduz zâlimîne illâ hasâra. Sekizincisi Enbiya suresi altmış dokuzuncu ayet. Kulnâ yâ nâru kûnî berden ve selâmen alâ İbrahim. Dokuzuncusu Enbiya suresi yetmişinci ayet. Ve erâdü bihi keyden. Onuncusu Enbiya suresi yine yetmişinci ayet. Fecealnâhumul ahserîn. On birincisi Enbiya suresi seksen yedinci ayet. Ve zennûni izzehebe mugâziben fezanne ellen nekdira aleyh fenâdâ fizzulümât en lâ ilâhe illâ ente subhâneke inni kuntu minezzâlimîn. On ikincisi Mümtehine suresi onuncu ayet. Ve lâ tumsikü bi'isamil kevafir. On üçüncüsü Araf suresi yüz yirminci ayet. Ve ulqiyes saharatu sacidin. On dördüncüsü Bakara suresi yüz altmış beşinci ayet. Ve minen nâsi men yettehizu min dûnillâhi endâden yuhibbûnekum kehubbillah vellezîne âmenû eşeddu hubben lillah. On beşincisi Beyneha beyne Adem'e Havva ve beyne Yusuf ve Züleyha ve Fatimetü Zehra ve Aliyyül Mürteza. On altı Ve bihakkı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve alihi. On yedincisi Ve bi hakkı Cebrail ve Mikail ve İsrafil ve Azrail ya Hannan ya Mennan ya Deyyan ya Burhan ya Rıdvan ya Sultan ya Gafuran. On sekizincisi yirmi bir defa Bismillahirrahmanirrahim. On dokuzuncusu İzâ câe nasrullahi vel feth. Yirmincisi ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâca. Yirmi birincisi Fesebbih bihamdi rabbike vestağfir innehu kâne tevvâbâ. Yirmi ikincisi Nasrun minallahi ve fethun karîb ve beşşiril müminin. Saf suresi on üçüncü ayet. Yirmi üçüncüsü Ya eyyühellezîne âmenü. Yirmi dördüncüsü Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu küfüven ehad. Yirmi beşincisi Leyse kemislihi şey ve huves semi'ul basir. Yirmi altıncısı Kul e'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab. Yirmi yedincisi Kul e'udhu bi rabbin nas. Yirmi sekizincisi Kul kefâ billahi şehiden beyni ve beyneküm. Yirmi dokuz Ve kul câel hakku ve zehekal batil innel batile kâne zehûkâ. Otuzuncusu Kul yecme'u beynena rabbuna. Otuz birincisi Thümme yeftehu beynena bil hakk ve huvel fettahul alim. Otuz ikincisi Kul eraeytum in ehlekeni Allahu ve men ma'ye ev rahimena femen yucirul kafirine min azabin elim. Otuz üçüncüsü Kul eraeytum in asbaha ma'ukum gavran femen ye'tikum bima'in ma'in. Otuz dördüncüsü Kulna ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim. Otuz beşincisi Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun kul kunu qiradeten khasiin. Otuz altıncısı Kul siru fil ard. Otuz yedincisi Thümmenzuru keyfe kâne akibetül mükezzibin. Otuz sekizincisi Kul men yekle'üküm billeyli ven nehar. Otuz dokuzuncusu Kul hel nunebbi'üküm bil ahserine a'mala. Kırkıncısı Kul innema ene beşerun mislukum yuha ileyye ennema ilahukum ilahu vahidun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Anahtar dua bittikten sonra Kehf suresi yüz onuncu ve Saffet suresi yüz seksen bir ile yüz seksen ikinci ayetler okunuyor peşinden. Ardından salavat getiriyorsunuz arkadaşlar bir kere. Devamında da şunu okuyoruz. Vesselamun ala seyyidina ve nebiyyina Ebu'l Kasım el Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed ve tahirin. Ya Allah, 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 Ya Şakî Kefa, Ya Kahir. Evet arkadaşlar, kırk anahtar duası bu şekilde. İnşallah bunları okumaya gayret edelim. Bu kırk duanın e, tamamını açıklama kısmına da bırakacağım. Türkçe yazılışını açıklama kısmına bırakacağım. İnşallah oradan okumaya devam edersiniz. Her gün okuyun bunu. Sabahları kalktığınız zaman her gün bir kere okuyun arkadaşlar. Çok büyük bereketler, çok büyük ikramlar, çok büyük faziletler elde edersiniz. Duanın faziletlerini zaten girizgahta belirtmiştim. Bir sürü derdimize deva, elde etmek isteyip de edemediğimiz tüm güzel şeyler için niyet edin ve bu duayı okuyun. Her sabah okumaya özen gösterin arkadaşlar. Gerçekten çok ama çok önemli, çok faziletli bir dua. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.